Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Appınvantor hakkında bilgi vermiştik. Şimdi bu videomuzda Appinventor'ü kısaca tanıtacağız. Bileşenlerini anlatacağız ve çalışma mantığını anlayabilmeniz için küçük bir uygulama yapacağız. İlk başta proje açabilmek için buradan Start New Project'e tıklıyoruz. Burada bizim projemizin ismini vermemizi istiyor. Bu deneme yazdım. Bu ismi verirken dikkat etmeniz gereken bu husus var. O da Türkçe karakter kullanmamanız. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi projem oluştu. Şimdi buradaki bölümleri ne işe yaradığını anlatayım. Bu palet kısmında bizim kullanabileceğimiz komponentler var. Viewer kısmı bizim yaptığımız düzenlemeleri görebildiğimiz anlık görüntü ekranımız. Komponent kısmı ise bizim kullandığımız, Viewer'da kullandığımız komponentleri gördüğümüz yer. Properties ise kullandığımız komponentlerin özelliklerini değiştirebildiğimiz yer. Medya kısmı bizim bu projeye yüklediğimiz video, ses ve resim dosyalarını gördüğümüz yer. Buradaki kullanacağımız komponentler hakkında küçük bilgiler vereyim. Mesela diyelim ki bir yazı yazmak istiyorum. Label'ı alıp buraya koyuyorum. Sürükle bırak yöntemiyle. Adını değiştirmek istiyorum. Adını değiştirmek için üstüne tıklıyorum. Properties kısmından text yazan yerde ismini değiştiriyorum. Merhaba yazalım. Merhaba. Gördüğünüz gibi ismi değişti. Buradaki label 1'in ismi niye değişmedi? Buradaki label 1 bizim birazdan bir sonraki videomuzda anlatacağımız blog kısmında işimize yarayan yer. O yüzden bu label'ın ismini biz buradaki label'ı ne için kullandıysak onu bize hatırlatacak bir isim yaparsak projemizde kullanacağımız diğer label'larla karışmasını önleyebiliriz. Diyelim ki label başlık yaptık. Bu bizim başlık label'ımız. Merhabanın fontunu değiştirmek istiyorum. Tipini değiştirmek istiyorum. Arka planını, yazının rengini değiştirmek istiyorum. Bunları nereden yapabilirim? Bunları da şöyle yapıyorum. Yine merhabaya tıkladıktan sonra Properties'a tıklıyorum. Burada font size var. Bu yazımızın boyutu 24 yapalım. Yazımızın tipi sans serif olsun. Serif olsun. Gördüğünüz gibi değişti.
Bu yükseklik, en, bunları şöyle ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bu gördüğünüz yeşil kısım yeşil kısımları değiştirir. Yazının boyutunu değiştirmez. Peki bunu nerede kullanabiliriz? Bunu şöyle kullanabiliriz. Diyelim ki ben bunun label'ın arkasına da bir resim eklemek istiyorum veya bu yeşil ekran büyük olsun, merhaba yazısı küçük olsun. Böyle bir şey yapmak istediğimiz zaman buradan yüksekliğe geliyoruz. Mesela diyelim ki 60 olsun. Gördüğünüz gibi yüksekliğimiz değişti. Enimizi de değiştirmek istiyorum. 40 olsun. Gördüğünüz gibi bunları bu şekilde kullanıyoruz. Tekrar otomatiğe alalım. Tamam. Tamam. Şeyimizi değiştirelim. Fontumuzu tekrardan. 240 biraz fazla oldu. 24. Tamam. Diyelim ki text color. Buradan da yazımızın rengini değiştirebiliyoruz. Yeşil olsun veya gri olsun. Bu visible görünürlük demek arkadaşlar. Bunu tiki kaldırdığımız zaman bizim buradaki label'ımız görülmez. Bu visible'ı da daha sonraki videolarımızda anlatacağız. Nasıl kullanacağımızı, niye görünmezliği kapatacağımızı daha sonraki videomuzda anlatacağız. Şimdi diyelim ki şöyle bir uygulama yapmak istiyorum ben. Burada bir tane butonumuz olsun. Butonda bir tane köpek resmi olsun. Kullanıcı o köpek resmine tıkladığı zaman köpeğimiz havlasın. Basit bir uygulama, mantığını oturması için yapıyoruz. Şimdi buradan bir tane buton ekliyorum. Sürükle bırak yöntemiyle. Butonumuzu ekledik. Butona tıklıyorum. Diyorum ki butona bir tane resim ekleyelim. Onu nereden ekliyorum? Butona tıklıyorum. Properties'ta image var. Buradan bir tane resim yüklüyorum. Daha önce yüklemediğimiz için. Daha önce ben bir köpek resmi indirmiştim. Hemen onu yükleyelim. Yükledik. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi yüklendi ama çok istediğim gibi yüklenmedi. Bunu nasıl ayarlıyorum? Biraz önce bahsettiğim yerden yüksekliğini diyelim ki yüksekliği 40 olsun. Pardon, enini değiştirmişiz. Yüksekliği 40 olsun. Bu da 200 olsun. 100 olsun. Tamam.
Şimdi buradaki text for buton 1 yazısını da kaldırmak istiyorum. Onun için de tekrar buna tıklayıp Properties kısmından text'i siliyorum. Sildiğim zaman buradaki yazı kayboldu. Ses dosyası eklemek istiyorum. Ses dosyasını eklemek için medya kısmından sound'u alıp Viewer'ımın üstüne atıyorum. Bu görünmez bir şeydir, komponenttir. Yaptığımız şeyde görülmez ama kullanabileceğimiz bir komponenttir. Buraya bir tane köpek sesi, medyadan bir tane köpek sesi ekleyelim. Tamam. Şimdi biz bu Sound 1'e tıkladığımız zaman hangi sesi kullanacağımızı da burada Sound 1'e tıklıyoruz. Yine Properties kısmından diyorum ki ben ses 1'i kullan. Tamam. Şimdi videomuzun arayüzü bu şekilde. Biraz da programlama kısmını anlatacağım bir sonraki videomuzda. Emülatörde gösterelim. Evet, simülatörün açılması biraz uzun sürdü. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi butona tıkladığım zaman hiçbir yanıt vermiyor. Çünkü biz bunun daha bu butona tıkladığımız zaman ne yapması gerektiği yolunu belirtmedik. O yolu da bir sonraki videomuzda anlatacağım. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkürler.